Her anne baba çocuğun dışarıda oyun oynamasının onun gelişimi için oldukça önemli olduğunun farkındadır. Oyun oynayarak çocuk dış dünyayı daha iyi tanıma fırsatı elde eder. Ayrıca oyun oynamak eğlencelidir de. Çocuklar bu sayede yeni arkadaşlar edinir. Ama yine de çocuğun dışarıda oyun oynamasına izin vermeden önce ona dikkat etmesi gereken şeyler iyice öğretilmelidir. Ama bazen ne kadar tedbir alırsak alalım kötü olaylar yaşanır. Florida'da yaşayan bir annenin de başına bu geldi. 5 yaşındaki Ang Stex bahçede oyun oynarken bir anda bağırmaya başlayınca annesi hemen yanına koştu ve birlikte hastaneye gittiler. Bu olay anneye hiçbir zaman yeterince tedbir alınamayacağını öğretti. Her çocuk gibi o da dışarıda oyun oynamayı ve arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi severdi. Bir gün çocuğu dışarıda çığlık atmaya başlayınca anne hemen onun yanına koştu ve çocuğun neden böyle çığlık attığını anlamak için onu banyoya götürdü. Önce belki çocuğu karıncaların üzerine basmıştır ve onlar da onu ısırmıştır sandı. Ama buna dair bir belirti yoktu. Çocuk acı içinde bağırmaya devam ediyordu. Annesi de gittikçe daha da panik oluyordu. Annenin aklından binbir kötü düşünce geçmeye başlamıştı. Sakinliğini korumaya çalışsa da çocuğu acı içinde bağırırken bunu yapması pek kolay değildi. Çocuğunu ilk defa böyle acı çekerken görüyordu. Sonra aklına bir fikir geldi. Kocasına bahçeye bakmasını ve garip bir şey görürse haber vermesini söyledi. Çok geçmeden çocuğun babası çocuğun bu kadar acı çekmesine sebep olabilecek bir şey buldu. Bahçede bir tırtıl bulmuştu ama sıradan bir tırtıl çocuğun bu kadar acı çekmesine sebep olamazdı. Hemen oğlunu hastaneye götürdü. Hastaneye gidene kadar çocuğun ayak parmağı şişmeye ve kızarmaya başlamıştı. Çocuğun bacağı çok ağrıyordu. Çocuk bu acıyı kaldıramıyordu ve annesine "Ölecek miyim?" diye sordu. Bu soru annenin yüreğini parçaladı. Hastaneye vardıklarında doktorlar hemen çocukla ilgilendi. Ona ağrı kesici verdiler ve 3 saat boyunca bir gelişme var mı diye incelediler. Çocuğun annesine de olağan dışı bir şey olup olmadığını sordular ve anne olan biteni tüm detaylarıyla anlattı. Birkaç saat sonra laboratuvar sonuçları geldi ve çocuğun çektiği acının sebebi belli oldu. Doktor anneye açıklama yapınca anne bir anda yıkıldı. Doktorlar çocuğun çektiği acının sebebinin tırtıl olduğunu doğruladı. Tırtıl sıradan bir tırtıl değildi, zehirliydi. Doktor bu tırtılla temas etmenin ciltte yanma hissi oluşturduğunu anlattı ve bu da çocuğun çektiği acıyı açıklıyordu. Tüylü tırtıl ya da diğer adıyla zehirli tırtıl, Kaliforniya'da oldukça yaygındır. Uzmanlar sık sık bu tırtıllardan uzak durulması gerektiğini insanlara açıklıyor. Bu tırtıl türü en zehirli tırtıllardandır ve Amerika'da oldukça sık bulunur. Tırtılla yapılan en ufak temas bile çok büyük acılara sebep olur. Florida Üniversitesi'nden Don Hall, bu tırtılın yarattığı acının bir arı sokmasıyla eşdeğer olduğunu, hatta daha bile acılı olduğunu belirtti. Bu tırtılda temas sonucu sanki bir kemik kırılmış kadar acı çekilir. Annenin çocuğu hemen hastaneye götürmüş olması iyi olmuştu. Çocuk henüz 5 yaşındaydı ve gerekli müdahale yapılmasaydı durumu çok daha kötüleşebilirdi.
Yetişkinler bile bu tırtılın yaşattığı acıya dayanmakta zorlanırken 5 yaşındaki bir çocuğun ne halde olacağını siz düşünün. Neyse ki çocuk sağlığa geri kavuştu ve hiçbir sıkıntısı yok. Ama anne oldukça travmatik bir deneyim yaşadı. Başka kimsenin böyle bir acı yaşamaması için de bu olayı internette anlattı.